Merhabalar, Meralce kanalıma hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Mucizelere inanır mısınız? Bütün dinlerde birçok mucizelerden bahsedilir. Fatima'da özellikle Katolik Hristiyanlar için büyük bir mucize hikayesidir. Belki çoğunuz bu şehrin adını ilk defa duydunuz. Fatima, Portekiz'in Cuerem bölgesinde bulunan oldukça küçük bir şehir. Toplam nüfusu yedi bin yedi yüz elli altı kişiden oluşan şehir, Porto'ya yüz seksen yedi kilometre, Lizbon'a ise yüz yirmi üç kilometre uzaklıkta bulunuyor. Bu şehir oldukça küçük olduğundan ulaşımı Porto veya Lizbon üzerinden sağlamanız gerekiyor. Porto ve Lizbon'dan Fatima'ya otobüs ve tren kalkıyor. Otobüsle direkt ula-, olarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Trenle gelecek olursanız Fatima'da tren istasyonu yok. Cuerem'e gelerek oradan taksiyle ulaşım sağlayabilirsiniz. Fatima küçük bir şehir olmasına rağmen o kadar kalabalık ki yılda milyonlarca ziyaretçi çekiyor. Birçok tur şirketi, turistler hac yapmak için gelerek ibadetini gerçekleştiren birçok insan. Haliyle bu o bölgedeki insanlar için geçim kaynağı haline de gelmiş durumda. Fatima'nın etrafında birçok hediyelik eşya satan dükkan bulunuyor. Bu dükkanlarda tesbihler, tablolar, dinsel objeler, çok çeşitli mumlar, pantolonlar, gömlekler satılıyor. Tabii turizm etkisini burada da gösteriyor. Katolik mucizesine gelmeden önce Fatima ismi nereden geliyor? Biraz o hikayeden bahsedelim öncelikle. Hristiyan şövalye Hermingues, Müslüman prensin kızı Fatima ile evlenmeden önce Fatima Hristiyan olmayı kabul eder. Vaftiz ismi olarak Cuerem ismini alır. Şövalye yaşadıkları kasabanın ismini Cuerem olarak değiştirir. Ancak mutlulukları çok uzun sürmez. Cuerem yani Fatima aniden ölür ve şövalye çılgına döner.
Hermingues kendisini Cuerem'de bir manastıra kapatır. Bir süre sonra yeni bir manastır kurarak manastırın etrafındaki yerleşime Fatima adını verir. Ama Fatima'nın asıl önemli olmasının sebebi bu değil tabii ki. Gelelim bin dokuz yüz on yedi yılında gerçekleşen asıl mucizemize. Üç çoban çocuk Lucia on yaşında, Jacinta yedi yaşında ve Francisco dokuz yaşında on üç Mayıs bin dokuz yüz on yedi tarihinde koyunlarını otlatırlarken yağmurun başlamasıyla bir meşe ağacının altına sığınırlar. Bu sırada sığındıkları ağaca yıldırım düşer. Korkan çocuklar yıldırım düşen ağacın üstünde bir silüet fark ederler. Dikkatli bakınca bu görüntünün elinde tesbih, beyazlar giymiş bir kadın hayaleti olduğunu görürler. Meryem'e ait olduğu düşünülen bu görüntü konuşmaya başlar ve korkudan titreyen çocuklara korkmamalarını söyler. Ardından bu bölgeye bir kilise yaptırmalarını ekleyerek kaybolur. Üç çocuk aceleyle köye dönerek yaşadıklarını köydeki din adamlarına anlatırlar. Lucia görüntüyü güneşin yakıcı ışıkları ile delinmiş bir kristal camdan daha net ve güneşten daha parlak olarak tarif etmiş. Din adamları önce çocuklara inanmaz ve defalarca çocukları sorgularlar. Hatta yaşanan bu olay ülke çapında birçok tartışmanın çıkmasına sebep olur. İlerleyen tarihlerde bin dokuz yüz on yedi yılında Mayıs ve Ekim ayları arasında her ayın on üçüncü günü Meryem'in aynı evde, aynı yerde çocukların karşısına tekrar tekrar çıkarak günahlardan kurtulmak için bol bol dua etmeleri, tesbih çekmeleri, günah çıkarmalarıyla ilgili vaazlar verir. Bu vaazlarında dünya barışı için önemli şeyler söyler ve onlara çeşitli kehanetlerde bulunur. on üç Haziran bin dokuz yüz on yedi tarihindeki ikinci görünmesinde Meryem, "Ben yakında Jacinta ve Francisco'yu cennete alacağım. Lucia ise benim söylediklerimi herkese anlatmak için dünyada kalacak" diye çocuklara iki ölüm kehanetinde bulunur. Francisco ve Jacinta bin dokuz yüz on dokuz yılındaki İspanyol gribi salgınında ölürler. Lucia ise birkaç yıl sonra Rahibe Maria das Dores adını alarak Coimbra Manastırı'na girmiştir. on üç Temmuz bin dokuz yüz on yedi tarihindeki üçüncü görünmesinde ise Meryem Ana gelecek ha-, hakkında kehanetlerde bulunur. Bu kehanetler üç sırlar olarak tanımlanır. Her ayın on üçünde üç çocuğun Meryem Ana ile buluştukları gün kalabalık gitgide artar. Bu olayları merak eden Hristiyanlar olaya tanıklık etmek amacıyla on üç Ekim bin dokuz yüz on yedi günü Fatima bölgesinde toplanırlar. Toplanan kalabalık yetmiş bin kişiye ulaşmıştır. Alanda toplanan kalabalığın verdiği ifadelere göre açık olan havada birden gökyüzünü kara bulutlar kaplar ve ardından şiddetli bir sağanak başlar ve insanlar sırıl-, sırılsıklam olarak toprak, çamur ve suyla kaplanır.
on on beş dakika sonra karanlık bulutlar dağılarak güneş bir disk misali titremeye, çevresine renkli ışıklar saçmaya başlar. Devasa bir havai fişek gibi inanılmaz bir hızla kendi etrafında dönmeye başlar ve renk cümbüşü tüm çevreyi gerçeküstü bir ışığa boğar. Güneş daha sonra zikzaklar çizerek alçalır, yükselir. Bu güneş mucizesi on iki dakika sürer ve kırk kilometre çapındaki her yerden seyredilebilir. Olaya binlerce insan şahit olur. Görenlerin anlatmasına göre olay kelimelerle ifade edilecek cinsten bir şey değildir. Tüm bu olanlar alanda toplanan ve olanlara tanıklık edenler tarafından dünyanın sonu geldiğini zannettik demelerine neden olur. Yağmurun o sırada gerçekten yağdığı olaya şahit olanların giysilerinin ıslanmasıyla açıklanmıştır. O kadar güneş ve ışık gösterisine rağmen Meryem Ana'yı çocuklardan başka kimse görmemiştir. Meryem Ana'nın görüldüğüne inanılan yer bu alan. Burada sürekli vaazlar verilir. Peki Fatima'nın üç sırrı nedir? Fatima'nın sırrı Lucia tarafından kaleme alınarak yıllar sonra gerçekleştiğine inanılan kehanetleri olarak kabul görüyor. Kayıtlara göre ilk sır ateşi, şeytanları, insan ruhlarını ve cehennemi ifade ediyor. İkinci sır, Meryem'in Birinci Dünya Savaşı'nın bitişi sonrası İkinci Dünya Savaşı'nın başlayacağına ilişkin kehaneti. Bu iki sır bin dokuz yüz kırk iki yılında açıklanmış. bin dokuz yüz elli yedi yılında Lucia tarafından bir zarf içinde Vatikan'a verilen üçüncü sır ise iki bin yılında açıklanmış. Üçüncü sırrın kefaret talep eden bir melek ile bir papanın dağa tırmanırken öldürülmesini içerdiğini duyurulmuş. Kimilerine göre bu sırlar hala yorumlanır. Bu zaman içerisinde din adamları birbirleriyle çok fazla yorumlaşarak çeşitli açıklamalarda bulunur. İnsanlarda oldukça dikkat çeken bu hikaye ilk olarak Vatikan tarafından kabul edilmemiş. Tek tek orada bulunan bütün insanlarla görüşülmüş. İlk olarak insanların oraya beklentiyle gittiğini ve güneşe uzun süre baktıklarını, bu yüzden toplu halüsinasyon gördüğünü düşünülmüş. Fakat oradaki insanlarla tek tek konuşulduğunda hepsinin aynı şeyi anlatması üzerine o kadar kişinin yanılmayacağına karar verilerek anlatılanların gerçekten bir mucize olduğunu kabul etmelerini sağlamıştır. Böylece Fatima, Vatikan tarafından kutsal olarak ka- kabul edilerek Katolik Hristiyanlar için haç merkezi haline gelmiştir. Eski ve yeni kilise arasında çok büyük ahşap bir haç işareti yer alır.
Katolikler haç ibadetlerini uzun beyaz bir çizgi üzerinden eski kiliseye doğru yaklaşık üç yüz metre dizlerinin üstünde sürünerek gerçekleştirir. Böylece günahlarının affolacağına inanırlar. Eski kiliseye ulaştıklarında kilisede dua ederek dilek tutup mumlarını ateşe atarlar. Fatima içerisinde iki kilise bulunmakta. Bunlardan bir tanesi eski kilise, üç çoban çocuğun mezarları bu kilise içerisinde bulunuyor. Mezarların üzerindeki semboller çoban çocuklarını temsil ediyor. Bazı kaynaklara göre çocukların farklı bedenlerde defalarca dünyaya geldiğini ifade ediyor. Mezardakilerin de bu bedenlerden sadece biri olduğunu belirtiyor. Buraya gelen Katolik Hristiyanlar dileklerini mezarların başlarında sunarak dualar ediyorlar. Hatta ağlayanları görmek bile mümkün. Yeni kilise daha modernize, sade bir kilise. Herkes eski kiliseye yöneldiği için yeni kilise oldukça boş. Fatima'nın etrafındaki dükkanlarda çok çeşitli mumlar satılmakta. Herkesin sorununa uygun mum şekilleri bulunuyor. Bebek şeklinde, kol, bacak gibi mumlar, eş, aile mumu gibi çok çeşitli bulunmakta. Mumlar insanlar tarafından alınarak Fatima içerisinde yer alan ateşe atılıp dileğini dileyerek dualarını ediyorlar. Fatima'nın hikayesini ilk dinlediğimizde Fatima'da hava oldukça pusluydu. Evet, Fatima'nın ayrı bir havası olduğu doğru ve bu hikayeyi duyduğunuzda sizi ayrı bir havaya sokuyor olabilir. Ve bu mucizenin tartışmaya açık olduğu da ortada. Fatima için kimileri dinin ticarete dönüştürülmek istendiğini, kimisi Querem bölgesine turistlerin çekilmek istendiğini, kimisi ise bu mucizenin gerçekten olduğuna dair yorumlarını duymak mümkün. En iyisi siz yolunuz Portekiz'e düşerse güzergahınızı Fatima'ya ekleyerek neler hissedeceğinizi görmelisiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.